Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Tunus işi dikdörtgen supla yapacağız. Ben suplamın bitmiş halini tamamını size göstermek isterdim ama ipim yetmedi. İpim bitince ben de bu şekilde bıraktım yarım halini. Zaten görmemiz gereken şu kısım oldu. Ben kenar şeritlerini gidecektim. Bunun için de ipim bitti. Ben de böyle yarım bir halde sizlere küçük bir parça da olsa göstermek istedim. Gerçekten çok şık bir model. Yine çok kolay. Bakın şu şekilde şık, zarif ve sade bir model. Tunus işi, farklı bir Tunus işi tabii ki. Ben bu suplayı arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz tek şişle yaptım. Tabii şişim deforme oldu. Çünkü ördükçe ağırlaştığını düşünemedim açıkçası. İp olarak polyester soft makrome kullandım. Ördükçe biraz ağırlaştı. Şiş numaram ona göre biraz küçük düştüğü için şişim bu şekilde eğildi. Ben bunu niye söylüyorum size? Eğer siz de bu şekilde dikdörtgen supla yaparsanız şiş numarasını biraz daha büyük almanız gerekiyor. Benimki 3,5 numara. Şöyle tek şiş, ağzı tığ şeklinde olanlardan. Bu 3,5 numara ama sizin 4, 4,5, hatta eliniz sıksa 5 numara bile alabilirsiniz. Çünkü öbür türlü çok zor yapılıyor. Ya da şöyle bir alternatif var. Misinalı tığ şişler var. Onlardan da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta onun daha rahat olacağını düşünüyorum açıkçası. Misinalı tığ şişler. Bunlardan kullanabilirsiniz. Ben düşünemedim, bu şekilde yaptım. Biraz zor oldu ama bitti. İpim de bittiği için ara vermek zorunda kaldım. Şimdi bugün zaten sizlerle soft makrome ile değil, şöyle herhangi bir pamuklu veya koton bir iple deneyeceğiz. Düşünüyorum ki çok güzel battaniye olur. O kadar bir uzunluğu da hani yani böyle bir tığa sığdırmamız mümkün olmadığı için yine tavsiyem misinalı tığ şişlerden alıp battaniye ölçüsünde başlayıp bu şekilde pamuklu iplerle yaparsak, üzerini de istediğimiz gibi süslersek gerçekten çok güzel bir model olacağını düşünüyorum. Ben Şöyle elimde olan bir ipti. Hiç fark etmez sizin de hangi iple yapıcı. Yani şöyle söyleyeyim. Çok böyle polyester olmasın. Yün veya pamuk. Özellikle de pamuk diyelim. Hani bebeklerde de kullanırsak. Öyle bir iple yapabilirsiniz. Ben şimdilik model olarak göstereceğim için şöyle bir ip tercih ettim. Bu ipte de 4 milim şu şekilde bir tığ kullanacağım. Küçük parçalar yaparsak dediğim gibi battaniye falan değil, yeleklerde olur, bebek hırkalarında olur bu model yine. Eğer böyle bir model için yapacaksak bu şekilde tek şiş kullanmamız gerekiyor. Büyük bir şey yapacaksak da tığ misina şişler var, onlardan kullanmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, hazırsak modelimize başlayalım. Şimdiden hepimize kolay gelsin. Umarım güzel bir çalışma olur. Ben çok beğendim. Gerçekten her yerde kullanabileceğimiz güzel bir model. Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Ama zincirimiz çift olmamalı, tek olmalı. Yani 2, 4, 6, 8 gibi değil. Yani çift çift rakamla bitmemeli. 3, 5, 7. Yani tek sonu tek rakamla bitmesi gerekiyor. Ben hemen şöyle çekiyorum. Evet. Ben şu şekilde 13 adet zincir çektim. Belki birçoğunuz biliyordur Tunus işinin nasıl yapıldığını, düz olanını. İlmeklerin hepsini tığda topluyoruz. Evet, şu şekilde hemen şunu atlıyorum. Bakın şunu, yani bir zincire atlıyorum. Şu ikinciye battım ve aldım. Tığda tuttum. Hemen yanındakini tuttum. Yine yanındakini. Bu şekilde ilerliyorum. Bakın şöyle. Yani bütün ilmekleri üzerine almadan şöyle geçiyorum. İpimi alıyorum üstüne, bu şekilde bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktım. Bu şekilde hepsini tığda topluyorum. Tabi dediğim gibi biz şimdi küçük bir model başladık. Bunu tığda, bu şekilde tığda yapabiliyoruz ama biraz daha büyük başlayınca bunu tığda yapmamız mümkün değil. Yine dediğim gibi şöyle tek şiş veya misinalı şiş. Tığ misina şiş. Hemen sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Evet, yani sonu tek rakamla bitmesi gerekiyor.
Bu şekilde topladık tığımızı arkadaşlar hepsini. Şimdi şöyle çekiyoruz. Her seferinde alıyoruz. Şöyle. Evet. Bu şekilde hepsini sona kadar çekelim. Şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi bu tığımızda kalıyor bir ilmeğimiz. Şunu normal bakın şu şekilde battım ve aldım. Diğerini tığımızı şu şekilde batırıyorum. Bakın hemen yanındakini böyle değil, böyle değil. Şöyle tığımızın ağız kısmı içe gelip tersten yakalayacak şekilde. Şu ilk sıra biraz zor oluyor ama sonra alışıyorsunuz. Ve şöyle yaptım. Net gözüküyor mu? Evet. Birini bu şekilde, diğerini şöyle. Bu şekilde. Birini bu şekilde tığa tutuyorum. Bakın şöyle. Diğerini tığın bakın şu ağız kısmını şurayı yan çeviriyorum. Şöyle bakın daha rahat almaya başladım artık. Yine bu şekilde diğerini ters. Yani birini düz birini ters gibi düşünelim. Evet. Bakın. Şu şekilde. Birini böyle, birini de yine bu ilk sıra biraz zor oluyor. Bu köşede bayağı bir zorlandım ben. Evet. Bakın şöyle tuttuğumuzda fark ediliyor zaten. Şimdi bunu yine şu şekilde çekiyoruz. Biraz önceki gibi. Üzerine alıp her yuvadan geçiyoruz şu şekilde.
Evet. Şimdi yine bunu bu şekilde aldık. Bakın. Pardon şunu. Bakın şunu yine bu şekilde aldık. Bunu yine aynı şekilde tersten. Aslında ben bu kadar zorlanmıyordum ama sanırım ipimle alakalı. Tığıma çok takılıyor. Şöyle olmadı, elimizle artık tutturacağız. Şöyle. Bunu bu şekilde. Diğerini böyle. İlkini bu şekilde. Diğerini bakın tığımızı yan çeviriyoruz ve alıyoruz. Evet. Yine bu sıramızda şöyle taktık. Bakın. Evet, taktık. Yine tekrar hepsini aynı şekilde, yani bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. Diğer sırayı da biraz önceki gösterdiğim gibi farklı bir işlem yapmıyoruz. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın zaten belli oldu modelimiz şu kısımlar. Bakın şöyle ters V gibi duruyor. Onun ilk dalını bu şekilde alıyoruz. İkinci dalını tığımızı şu şekilde, şu ilk sırası zor oluyor. İlk hemen yaptığımız yer bu şekilde. Bunu böyle aldık. Diğerini tığımızı takıp ters aldık. Bunu düz aldık. Bunu tığımızı bakın şöyle. Evet, gittikçe daha kolay olmaya başladı artık birkaç sıra ilerleyince.
Başlangıç ve bitişteki biraz bizi zorluyor. O da aslında bu kadar değildi ama sanırım benim ipimle alakalı. Evet, bu şekilde yine taktık. Hatta şurada bir sorun oluştu sanırım. Böyle olmaması gerekiyordu. Evet. Şöyle her yuvadan tek tek geçiyorum. Evet. Son bir kez daha göstermek istiyorum. Şunu düz aldık. Şunu yanındakini bu şekilde ters. Evet. Şunu düz, diğerini bakın şöyle. Bunu bu şekilde alıyoruz. Diğerini şöyle tığımızı yan çeviriyoruz. Şöyle hemen takıyoruz. Bunu düz aldık. Şunu yan çevirdik. Evet. Sonuncusunda yine şu şekilde burada elimle biraz yardımcı olacağım. Evet. Bu şekilde yine şöyle her yuvadan geçecek şekilde yapıyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde. Ben birkaç sıra daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Hani görün, belirginleşsin nasıl olduğunu görmeniz açısından. Ben hızlıca birkaç sıra daha yapıp hemen geliyorum.
Evet, bakın arkadaşlar, gerçekten güzel bir model. Pamuklu ipse de ayrı bir güzel durdu. Dokusu falan yumuşacık oldu. Dediğim gibi çok güzel bebek battaniyesi olur bundan. Kırlent bile yapabilirsiniz. Kare bir şekilde yapıp. Yapımı size zor gelmiş olabilir. Ben biraz ipimle sıkıntı oldu sanırım. Ben bile takarken biraz zorlandım. Korkabilirsiniz zor bir şey diye ama kesinlikle değil. Eliniz alıştıkça daha güzel oluyor. Son kez bir sıramı daha göstereceğim ve nasıl bitireceğimizi göstereceğim sizlere. Ama cidden çok güzel bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde bakın, direklerimiz şöyle ters V şeklinde zaten belli oluyor. Bakın şu şeritlerimiz. Şimdi arkadaşlar bunu düz aldım. Diğerini yandan alıyorum şöyle. Bir de çok sıkmayın. Sıkınca daha çok zorlanabilirsiniz. Gerçekten hafif, biraz seyrek tutun hatta. Çünkü o üzerinden alındıkça topluyor o kendini. Yani seyrek durmaz. Siz seyrek yapmaya özen gösterin. Üzerine aldığınız zaman o kendini toplamış oluyor. Bakın şöyle V'li sıramızdayız. İlkini bu şekilde düz alıyorum. Diğerini alırken tığımı şöyle yan çeviriyorum. Şu şekilde tutuyorum. Düz aldım. Bakın şöyle yan. Düz aldım. Şunu şu şekilde, yani birini ters birini düz gibi diyelim. Şu şekilde bunu düz aldım. Diğerini şu köşelerde biraz elimizle yardımcı olabiliriz. Şöyle hemen takalım. Evet, işlem bu. Birinci sıranın işlemi bu şekilde. Evet arkadaşlar, birinci sıramızda işlemimiz bu şekilde devam ediyor. Birinci sırada bu şekilde yapıyoruz. İkinci sıramız sadece şöyle ipimizin üzerine aldık, geçtik. Aldık ve geçtik. Şu şekilde. İkinci sıramızda bu şekilde devam etmiş oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. Diyelim istediğimiz sayıda ölçüde yaptık, bitirdik. Nasıl keseceğiz? Yani şuradaki şu görüntüyü nasıl yok edeceğiz? Hemen onu göstereceğim. Şimdi size kesme işlemini. Kesme işleminde bakın şunu aldık. Şuradan yine düz alıyoruz. Böyle yaptık ve kaydırma tekniğiyle kapattık.
Tersi de yine aynı şekilde tersten aldık. İçinden geçirdik ve şu şekilde kaydırma yaptık yine. Düzü düz olarak aldık. Şu şekilde içinden geçirdik ve böyle kaydırma yaptık. Yine ters olanı da ters şekilde aldık. Bu şekilde ipimizi içinden geçirdik. Bir de böyle geçirerek kaydırma tekniğiyle kapattık. Düzü düz, tersi ters bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi bakın. Düzü düz aldık. Tersi bakın şöyle daha net bir şekilde bakın şöyle aldık. İpimizi içinden geçirdik. Bir de bu şekilde geçirip kaydırma tekniği yaptık. Düzümüzü düz alıyoruz. İçinden geçirdik. Şu şekilde. Tersimizi de yine ters aldık. Düzümüzü düz aldık. Evet, tersimizi de yine ters alacağız. Bitişte de. Evet. Yani kaydırma tekniğiyle kesmiş olacağız. Bakın gayet güzel bir model oldu. Umarım anlaşılır bir şekilde olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Gerçekten yapılınca çok güzel şeyler olacağından eminim. Özellikle çok güzel bebek battaniyesi olur. Böyle güzel videoların devamının gelmesini istiyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yine takıldığınız bir yer olursa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.